Evet ağaçlar. Burada soğuk vurmamış ha ağaçlar. Şurada da bol bol yılan pancarı olmuş. Andırın doktoru. Maraş'ta geçmiştir. Bizim burada hava soğuk. Daha yeni yeni çıkıyor. Yusuf he mi? Kuzulalar ufak ama çok ekşi. Şunlar yılan pancarı deniyor. Andırın doktoru. Bunu hazırlarken belli bir aşamadan geçmezse bir daha karamıklar da takıldık. Poşet alıp toplamayak mı? Annem beklemeyek ya. Hı? Kuzula için. Şurada da kuzulalar var işte. Ekşime ekşi otlar. Biraz sarar mı? Soğuk. Bence bunları da vurmuş. Şuradaki topu toplasak yeter ya.
Neyi? Eşkimeni mi?
He. Dürüm yaparız değil mi?
Şuralarda da var mı? Bakayım.
Var var.